Ama peygamber burada onlara rıza göstermediğini, onların şirklerinde onlara ortak olmadığını beyan etmek için böyle söylemiş idi. Ve buna benzer Allah'ın kitabında, yani İbrahim Aleyhisselam'ın milletiyle alakalı, İbrahim Aleyhisselam'la alakalı nakledeceğimiz, aktaracağımız naslar bitmez. Kolay kolay. Bu noktada bir tane bize bir örnek çıkıyor. O dönemde Mekkeli müşriklerin içerisinde Zeyd İbni Amr İbni Nufeyl, öyle değil mi? Kendisi muvahhid ölen, Hanif ölen Zeyd İbni Amr İbni Nufeyl, kendisine Allah rahmet etsin. Mekkeli müşrikler onu şehit ettiler. Kollarını ve bacaklarını çaprazlama kesip şeye bıraktılar. Çöle bıraktılar. Öyle öldü. Öyle şehit oldu Zeyd. Zeyd Kabe'nin duvarına yapışıp oturup sırtını Kabe'nin duvarına dayayıp dermiş ki sizin aranızda benden başka İbrahim'in dini üzere olan yok. Biz bugün bunlara siz Muhammed'in dini üzere değilsiniz dediğimiz gibi. Dermiş ki aranızda benden başka İbrahim'in dini üzere olan yok. Ondan sonra onlara tebliğini yaparmış. Burada ilginç bir, yani ilginç Allah'ın takdiri, ona nimeti, bir benzerlik var. Aleyhisselatü vesselam Miraç gecesi Miraç'a çıktığı zaman İbrahim Aleyhisselam da Beyt-il Ma'mur'a sırtını dayamış oturuyor. Melekler orayı tavaf ediyorlar. Yani Allah öyle bir nimetle rızıklandırmış. İbrahim'in karış karış takip ediyor yani. İbrahim'in her yaptığını yapıyor. Allah ona rahmet etsin. Ve Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de hadiste, sahih senetli bir hadiste diyor ki Zeyd diyor benimle İsa arasında tek başına bir ümmet olarak haşr olacak diyor. Ve Aleyhisselatü Vesselam peygamberlik gelmeden önce sürekli Zeyd'le oturur konuşurmuş. Ve Amr İbni Abese, aynı dönemde yaşayan Amr İbni Abese, Müslim'de hadis var, diyor ki ben duydum ki bir peygamber çıkmış insanları akılsızlıkla, kafirlikle itham ediyormuş diyor. Sahih Müslim hadis. İnsanların dalalet üzere olduğunu söylüyormuş. Ben o dönemde zannediyordum ki benden başka herkes dalalet üzeredir Allah'ın arzında. Bu Sahih Müslim hadisidir yani. Yani tevhid o kadar bugünkü gibi azalmış ki, o kadar azalmış ki yani maalesef hani bugün Müslümanın bu gördüğü gariplik tablosu içerisinde üzülmemesi, endişeye kapılmaması gerekir bu nasları okuyunca. Tevhid her dönemde böyle olmuştur. En son mesela geçen gün okuduğum bir anket var. Dünyanın %51'i şu anda ateist yani. Reuters haber ajansının yaptığı şeye göre o iman edenlerin arasında da yani %90 bilmem kaçı müşrik, tam rakam veremiyorum. Şimdi bir çoğu müşrik zaten. İlla rahimehullah yani Allah'ın rahmet ettikleri. Dünyada en çok Allah iman eden ülke Türkiye. Onların da %18'i Darwinizme inanıyor. İnsanın maymundan geldiğine inanıyor. Hepsi kafir. Yani Öyle garip bir tablo var yani. Tevhid bugün 3-5 tane adamda kalmış. Tıpkı o gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir günü savaşta 315 kişiyle, değil mi? 15'inin şehit olduğu o gün 300 kişiyle tevhidin yeryüzünde var olması gibi. Bugün de belki bir avuç, bir elin, iki elin 10 parmağının geçmeyecek kadar sayılar koskoca şehirlerde yani. Bakıyorsun koca bir şehir belki Müslüman yok içerisinde yani. Ne kadar acı, vahim bir durum. İslam bu kadar garipleşmiş. Bedel İslamu gariben ve seyedu garibe kema beda fatuba lil guraba. İslam garip başladı, başladığı gibi gariplere dönecek. Ne mutlu o gariplere diyor aleyhissalatü vesselam. O yüzden garip değilsek problem var yani. Hani garipsek elhamdülillah hak üzereyiz. Hakkın alametidir. O yüzden Zeyd de o dönemde Mekkeli müşrikler arasında İbrahim'in dini üzere olan tek kişiydi ve garipti. Tek başına ibadetlerini yapıyordu. O müşriklerden her türlü beraatini ortaya koyuyordu. Bakın güçsüz, zayıf olmasına rağmen kavmine meydan okuduğu için zaten canını verdi. Yani düşünün birçok noktada birçok şey niye yapmıyoruz? Zayıfız, güçsüzüz diye. O tek başına olmasına rağmen izharü'd-din yapmış, dinini ortaya koymuş kafirlere karşı ve Allah Azze ve Celle onu yüksek mertebelere, yüksek makamlara ulaştırmış. İbn Hacer Fethül Bari'de bu kıssadan bahsederken diyor ki Kâle Said İbni Zeyd feseeltu ene ve Ömer Resulullah Aleyhisselatü Vesselam an Zeyd. Ben ve Ömer Aleyhisselatü Vesselam'a Zeyd'den sorduk. Aleyhisselatü Vesselam'a Zeyd'den sorduk. Fekal dedi ki Allah'ın peygamberi Aleyhisselatü Vesselam Gafarallahu lehu ve rahimehu. Allah onu affetti ve ona rahmet etti. Fe innehu mâte ala dini İbrahim. İbrahim'in dini üzere öldü.